Edirne Turizm, Tarih, Kültür, Sosyal Yardımlaşma ve Balkan Ülkeleri Dostluk Derneği, Edirne Belediye Meclisi tarafından turizm elçisi beratı verilen Edirne'yi Tanıtma ve Tava Ciğeri Kalite Koruma Derneği Başkanı Bahri Dinar'a takdir belgesi verdi. Dernek Başkanı Cengiz Gültekin ve Yönetim Kurulu üyeleri Selimiye Camii Meydanı Mimar Sinan heykeli önünde Dinar'a, Edirne'ye katkılarından dolayı teşekkür ederek başarılar diledi.
Turizm Haftası dolayısıyla özellikle bugün de Bahri Bey'e teşekkür belgesi vermek istedik. Edirne Turizm'in var oluşuyla birlikte Bahri Bey de vardı. Bahri Bey'e Edirne Belediyesi kararıyla turizm elçisi beratı verilmesini biz takdirle karşılıyoruz. Bahri Bey aynı zamanda bizim derneğimizin de Devlet Kurulu Başkanı'dır. Kendisine görevinde başarılar diliyoruz. Her zaman arkasında ve yanındayız.
Vallahi şimdi ben bu ödülleri alıyorum ama biraz da haksızlık ediyorum herhalde. Öncelikle bu Güzide Derneği, benim de üyesi olduğum Güzide Derneği'ne çok teşekkür ediyorum. Çünkü hep beraber çalışıyoruz. Yani bu işin içerisinde sizler de varsınız. Benim gözümde sizler daha büyük turizm elçisiniz. Çünkü sizlerin sayesinde dünyaya sesimizi duyuruyoruz. Ama ödülü alan ben, kusura bakmayın. Ve çok teşekkür ediyorum tabii. Her şey sizin sayenizde. Teşekkür ederim.